Efendim herkese merhabalar, mutlu günler. Yeniden ULAŞIMIN Paydaşları programında Radyo Trafik ortak yayınında birlikteyiz. Her hafta bildiğiniz gibi ULAŞIMIN Paydaşları programında konusunun uzmanı bir konuğumuz oluyor ve ulaşım sektöründe aslında hepimizi yakından ilgilendiren konuları konuşuyoruz. Bugün de yine çok önemli bir konuğumuz var. Peugeot Baykaralar Servis Müdürü Sayın Ahmet Dağdelen. Öncelikle kendisine hoş geldin diyelim. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar.
Keyfiniz yerindedir umarım. Sağlık sıhhat yerindedir. Bu dönemde malum en önemli konulardan birisi sağlık hepimiz için.
Çok. Evet. Evet. Çok şükür çok iyi gidiyor. Ekip de güzel gidiyor. Şu ana kadar bir eksi vermedik, artı vermedik ama pozitif vermedik yani. Umarım böyle de devam eder.
İnşallah sizin özelinizde aynı zamanda tüm dinleyenlerimize de bir kez daha inşallah bu hastalığa hiç bulaşmazlar temennisinde bulunalım. Şimdi Ahmet Bey malum kış geliyor. Yekten böyle sağlıktan hemen konuya dalmış gibi olacağız ama kısıtlı süre içerisinde ne kadar çok şey anlatabilirsek o kadar iyi diye düşünerek aslında direkt yekten konuya girmek istedim.
Evet.
Kış geliyor.
Evet.
Şimdi hep bize söylenir, işte kış geliyor, aracın kış bakımını yaptıralım vesaire.
Evet.
Bunlar üzerine bir konuşacağız. Ana konumuz bugün bu olacak. Ama ben sizden öncelikle bir Peugeot Baykaralar kimdir, nedir, nerededir?
Evet.
Bizim çok yakın ilişkide olduğumuz kurumlardan bir tanesi ama bir bunların bilgilerini alayım, sonra kış bölümüne geçelim.
Evet. Evet. Tabii seve seve. Biz Baykaralar olarak otomotiv sektöründe yaklaşık 25 yıldır varız. Ama Baykaralar Otomotiv olarak 12 yıldır Bayrampaşa'da hizmet veriyoruz. Peugeot markası yetkili bayi olarak. Bayimizin içerisinde içerik olarak satış, servis, ikinci el, yedek parça, sigorta olarak bütün müşterilerimize hizmet vermeye çalışıyoruz. Bayrampaşa dediğim gibi yerimiz budur.
Peki. Yani,
Konum olarak tam orta noktada olduğumuz için müşteri portföyümüz o konuda biraz geniş.
güzel.
İnsanlara da ulaşabilir, bilgi verebilirsek de mutlu olurum.
İstanbul'un her yerinin hemen hemen ortasına tekabül ediyorsunuz. Yani Bayrampaşa biraz öyle bir yer.
Evet.
Özellikle Avrupa'nın tam ortası oluyor.
Evet. Doğru.
Güzel bir konumdaymış. Peki Ahmet Bey, şimdi girişte de söylemiştim.
Evet.
Kış geliyor. Bize hep söylenir.
Evet.
Ya araçların kış bakımını yaptırın.
Evet.
Bu artık önemli. Kışın aracın haricen bir bakımı yaptırılıyor. Ben önce size şunu sorayım.
Evet.
Aynı zamanda bir servis müdürü de olduğunuz için konuya en vakıf kişilerden birisiniz. Bu kış bakımı nedir? Ben önce onu bir öğrenmek istiyorum. Yani nedir kış bakımı?
Evet. Şimdi kış bakımı aracı kısa hazırlamak, yani kışa hazırlamaktır. Bunun için yapmamız gereken bazı durumlar vardır. Bunların başında bakımlı olması gerekiyor aracımızın.
Hı.
Bunda dikkat etmemiz ve ölçümlememiz gereken bazı durumlar var. Bunların başında aracımızın aküsü geliyor.
Tamam.
Kış ayı soğuk olduğu için aküler biraz daha erken bitebiliyor. İkincisi olarak sıralamayı takip edersek akü, antifriz ölçümü, lastikler, silecekler ve ön camların düzgün olması, çizik olmaması gibi frenlerin kontrol edilmesi gerekiyor. Bunlar aslında bakım paketi adı altında sunuluyor insanlara, ancak bunu kullanıcılar da bazı durumları kendileri kontrol edebilirler.
Ha, illaki yani, biraz da işin maddi boyutu da var. Malum pandemi sürecindeyiz. Aslında öyle de bakmak gerekiyor biraz.
Evet.
Kendi kendimize de bir yüzeysel kış bakımı yapabiliriz yani araca. Onu anlıyorum söylediğinizden.
Evet.
Doğru mu?
Şöyle, bununla alakalı antifrizini ölçemeyiz belki ama sileceklerdeki çizikleri ve lastik derinliklerini gönül rahatlığıyla gözle de görebiliriz.
Anladım.
Buyurun.
Lütfen siz buyurun.
En önemlilerinden bir tanesi kış geldiğinde bütün medya sektöründe de ilk öne çıkan lastiklerin değişimidir.
Hı.
Kış lastikleri bizim için de en önemlilerinden bir tanesidir. Fren mesafesini daralttığı için, güvenli bir sürüş verdiği için biz de insanlara kış lastiğini öneriyoruz.
Anladım. Yani, evet, bir akünün ölçümünü, şahıs kendisi yapamaz. Evet, bir antifriz ölçümünü yapamaz.
Evet.
Kış lastiğini kendisi değiştiremez ama en azından ya benim sileceklerim ne alemde veya en kötü ihtimalle silecek suyumda bir antifriz var mı yoksa, işte özel silecek suyu ekleyeyim gibi, yüzeysel bakımları yapabilme imkanına sahip olur.
Evet. Evet.
Neden önemli peki? Yani, yaptırmasak ne olur? Mesela ben yaptırmasak ne olduğunu biliyorum. Benim geçen yıl aküm bitti. Yaptırmadım kış bakımını.
Evet.
Kaldım yani. Bir gün sabah, işe gelirken arabayı çalıştıramadım.
Evet.
Ne olur yaptırmadık. Ya gitsin hadi araba, yazın da gidiyordu, şimdi de gider nasılsa diye düşündük. Ne olur?
İşte gitmiyor. Özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsanız muhtemelen E5 ya da otobanı ikinci köprü yolunu kullanıyorsunuzdur.
Evet.
Araçların birçoğu çarpışmadan ya da kazadan dolayı değil de bir kısmı aküden dolayı. Akü sadece çok yattığı için bitmez. Seyir halinde de biter. Enerjisi aracı çalıştıracak hale gelmediği için yolda kalırsınız. Bir de düşünsenize kışın karda ve yağmurda kalıyorsunuz.
Hımm. Allah korusun.
Allah korusun. Sileceklerin çizik olması özellikle sisli havalarda, yağmurlu havalarda görüş mesafenizi tamamen kısaltıyor. Kış lastikleri fren yapmanız gereken durumlarda sadece ve sadece lastik görevi görüyor. Diğer lastikler özellikle 5 ve 7 derece sıcaklığın altına düştüğünde bu sefer fren mesafeniz de uzamış oluyor ve kaza riskiniz artmış oluyor gibi gibi sonuçlar doğuruyor.
Hı hı.
O yüzden benim tavsiyem bütün kullanıcı arkadaşlara kış gelmeden mutlaka bir servise uğrasınlar. Araçlarını yüzeysel de olsa bir kontrol ettirsinler. Vakitleri çok yoksa işte ekonomik boyutunu söylediğiniz için.
Hı hı.
Ama bütün biz Peugeot ailesi olarak bu gibi durumlarda tüketicileri biraz daha kollayabilmek, onların yanında olabilmek için özel kampanyalar yapıyoruz. Lastiklerde kampanyalar yapıyoruz, bakımlarda kampanyalar yapıyoruz.
O kısma geleceğim az sonra. Çünkü bu işin maliyet kısmı nedir, nasıl yapılır, var mıdır özel kampanyalar veya benzer durum var mıdır göreceğim ama şimdi ben önce bir şeyi de merak ettim.
Evet.
Sizle konuşurken bir anda gözümün önünde canlanıyor işte etrafta gördüklerim.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi söylüyorsunuz akü kontrol edilmeli, işte antifriz bakılmalı, silecekler, lastikler falan. Şimdi İstanbul'da seyahat halinde olan herkes, bu sadece İstanbul özelinde de değil, aynı zamanda İzmir'de de dinleniyoruz, Ankara'da da dinleniyoruz.
Evet.
Bursa'da da Sakarya'da da herkes görüyordur. Şimdi ben yolda bir tane dükkan görüyorum.
Evet.
İşte artık lastikçi mi, elektrikçi mi onu da bilmiyorum ama kış bakımı yapılır, lastik kontrol edilir, işte yağ balık değiştirilir, şu olur, bu bir sürü şey yazıyor camında.
Evet. Evet.
İşin ustası mıdır değil midir elbette ona bir şey diyemem, kimseyi suçlayamam da. Ya bu ne kadar doğru?
Evet.
Yani özel bir noktada mı toplanmalı, yetkili servisin önemi ne veya her önüne gelen bu işi yapabilir mi? Bununla ilgili de bir bilgi rica edebilir miyim?
Evet. Yetkili servislerin en önemli artıları insanlara verdiği bir hizmet, garanti hizmetidir.
Hı.
Yetkili serviste kullanılan bütün ürünler fabrikadan nasıl çıkarken aracın içerisine konulursa aynı şekilde yetkili servislere de konulur. Yani kısaca orijinal parça kullanılır.
Hı. Tamam.
Ve bütün eğitimlerini almış eğitimli ustalar, teknisyenler tarafından araç kontrol edilir, bakımları yapılır, arızaları çözülür. Ama dışarıda yapılan işlerin önemini hani çok karşılaşıyoruz Kerim Bey. Dışarıda bakım yaptırılıp hava filtresinin aralık olup motorun hava almasından dolayı arıza yapan ya da işte motor yağının tapasının tam sıkılmadığı, çok basit şeyler aslında. Büyüklerini anlatmıyorum bile.
Ha, evet, evet. Çok yani.
Yetkili serviste Peugeot markası için söylüyorum. Biz bakım yapan bayilerde, yetkili bayilerde bakım yapan bütün müşteriler hiçbir şeyden faydalanmasa bir yıl boyunca ücretsiz çekici hizmetinden faydalanıyor.
Yani araçta herhangi bir sorun olduğunda biz gönderiyoruz aracı, aldırıyoruz diyorsun.
Evet ve müşteri burada, yani kullanıcılar çekici ücreti ödemiyorlar. Türkiye'nin neresinde olursa olsun yeter ki yetkili serviste bakımını yaptırmış olsun.
Anladım.
Yapılan, özür dilerim.
Sözünüzü keserek bir şey soruyorum. Estağfurullah, ben sözünüzü kesiyorum aslında. Şimdi söylediğinizden yola çıkarak hani küçük noktalar, ya bir yağ tıpasının kapanmaması, hani açıkçası 15 yaşında çocuk bile bunu kapatır. Yani bu bir özensizlik göstergesi aslında.
Evet.
Ama söylediklerinizden anladığım kadarıyla bir de şu var. Aracın uzmanı yetkili personel bakıyor herhalde, değil mi?
Evet.
Yani
Evet.
Evet.
Peugeot markası için konuşuyorum.
Evet.
Peugeot markasına A markasında uzmanlaşmış bir usta bakmıyor. Peugeot'un Peugeot araçlarında uzmanlaşmış bir personel bakıyor.
Hayır. Biz, bütün bayiler böyledir. Personeli aldığınızda yeni bir personel başka markadan ya da piyasadan da bir gelmiş olsa bir ustamız, bir teknisyenimiz, önce biz markamızın standartlarında eğitim veriyoruz, eğitim aldırıyoruz.
Hı.
Bununla alakalı distribütörümüzün desteklediği eğitim planlamaları var. Onlara göndermeden ustaya atölyede eline el aleti vermiyoruz.
Anladım.
Hem markaya hem de araca bilerek yetkin olarak ilgileniyorlar.
Bu neden önemli? Eskiden siz de elbette iyi bilirsiniz. Hani böyle yetkili servis sistemi Türkiye'de pek yaygın değilken otosanayilerde A arabanın ustası var, arabanı ona götür.
Evet.
B arabanın ustası var, arabanı ona götür diye yönlendirilirdi. Yani o adam şu markanın ustası, başka araba götürmeyin ona ama bu markayı da iyi bilir gibi yönlendirilirdi.
Evet.
Artık o sanayilerde o ustaların yerine yetkili servislerde bu işi yaptırmak daha doğru oluyor anladığım kadarıyla.
Yok. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Peki şimdi işin biraz da böyle bir maliyet kısmına gelelim. Efendim bu arada hatırlatayım.
Evet.
Peugeot Baykaralar Servis Müdürü Sayın Ahmet Dağdelen bu hafta ULAŞIMIN Paydaşları programında konuğumuz ve kendisiyle kış bakımını konuşuyoruz. Kış bakımının önemini anlattı. Nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlattı ki programın sonunda bir kez daha ben Ahmet Bey'den rica edeceğim. Hani kendimiz de bir şeylere bakabilelim en azından diye.
Evet.
Fakat bu işin bir de maliyet kısmı var. Ben çok insanın merak ettiğini biliyorum. Malum pandemi dönemindeyiz. Hepimizin öyle veya böyle kemerleri sıktığı dönemlerden geçiyoruz.
Evet.
Bu işin maliyeti nedir? Ne gibi kampanyalar var? Onları da bir dinleyelim sizden Ahmet.
Tabii ki. Peugeot bayilerinin uyguladığı kış lastiklerinde 400 lira 500 lira arasında bir hediye çekimiz var. Bir sonraki bakımda bundan faydalanabiliyorsunuz.
Harika.
3 yaş üstü araçlarda 350, 349 artı KDV, 500 3 yaşa kadar olan araçlarda da 550 artı KDV gibi böyle sembolik rakamlarla bakım yaptırtabiliyorsunuz. Ancak evet, evet,
Paketler var yani. Ben aracı bir de getirdiğimde, hani kış bakımına aracı getirdim. Benim başıma bir defa sanayide geldi. Aracı işte yağ değişsin diye verdim bir yere. Yok bu arabanın şurası bozulmuş, yok şurasında da şu varmış, burasında da bu varmış. Bir faturayı bir çıkardılar elime. Ya dedim ki ya arabayı satsaydık daha iyiydi. Ya bu kadar ne yapıyorsunuz? Hani bu tamam vardır arıza, bunu kabul ederim de ya bir zahmet bir sorsaydınız bunu yapalım mı edelim mi, düzeltelim mi diye.
evet.
Yetkili serviste bununla da karşılaşmıyoruz herhalde. Biliyorum yani en azından kış bakımı bedelinin ne olduğunu.
Asla, asla. Evet, evet.
Anladım.
Müşterimiz, kullanıcılar gelir.
Biz müşterilerimize değişecek yapılması gereken işlemleri anlatırız ve karşılığında ödeyeceği ücreti bilir. Araç atölyeye indikten sonraki süreçte ekstra nelerle karşılaşabilir? Bunları müşterimizin, yani sizin onayınız olmadan bir tane civataya bile dokunmayız. Sadece tespitlerini yaparız. Müşterimiz isterse ilaveden devam ederiz.
Anladım. Yani bir bakılır, edilir, varsa bunun buralarında vardır diye olması gereken de bu zaten de işte o gün hani derler ya ustanın iyisine denk geleceksiniz.
Evet. Aynen. Evet.
O biraz benim de cehaletimin olduğu dönemlerde.
Evet.
Yani bu kadar çevrem varken bunu yaşamam gerçekten ilginç bir durumdu.
Yok, estağfurullah. Evet.
Peki Baykaralara özel kampanyalar var mı? Onu da bir soralım. Hani Bayrampaşa'da İstanbul'un ortasındayız diyorsunuz. Hani bize gelirse şu da olur, bizden olur diyebileceğiniz bir şey var mı İstanbullulara?
Tabii ki yapıyoruz. Tabii ki yapıyoruz. Aracı müşterimiz, misafirimiz bize getirdiği an aracını, malum Covid şartlarındayız. Hiç vale bile aracı oturmadan mutlaka önce dezenfekte ediyoruz. Sonra aracı aşağı aldığımızda araç bittikten sonra far ayarları, bütün kontrol, kapıların yağlanması, bütün ayarları yapıldıktan sonra bunları ücret almıyoruz. Tekrar daha güçlü bir ürünle aracı dezenfekte edip daha sonra müşterimize teslim ediyoruz ve bununla alakalı herhangi bir ücret almıyoruz. Rahatsızlığı olan ya da servise getiremeyecek müşterilerimize ücretsiz vale hizmeti veriyoruz. Eğer çok uzak mesafede değilse, 30-40 kilometre çevremizdeyse ben aracımı getiremiyorum, lütfen aracı getirin. Bakımları var ya da başka başka rahatsızlıkları var derse onlara da o ücretsiz olarak vale hizmetini veriyoruz.
Bu çok önemliymiş. İş dünyası hepimiz çalışıyoruz. Yani araç sahibi olanların da büyük çoğunluğu zaten işinde gücünde olan insanlar.
Evet.
Hani evde bile çalışıyor olsa bu dönemde işte sabah 9 akşam 5 mesaide.
Evet.
Zaten sokağa çıkma kısıtlamaları nedeniyle hayat 10'da başlayıp 8'de bitiyor artık özellikle bu dönemde.
Evet.
Yani aracı götürecek zamanı bile olamıyor. Bir daha ben dinleyenlerimize hatırlatmak isterim. İşte Bayrampaşa gibi bir yerde olduğunuz için bu da önemli. 30-40 kilometre çevremiz dediğinizde İstanbul'un büyük bir bölgesini zaten kapsamı altına almış oluyor.
Evet. Evet, evet.
Ücretsiz vale aracı alıyor, bakımını yapılıyor aracın, tekrar teslim ediyor değil mi?
Evet. Evet, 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 evet.
Aracı?
Aracı alırken yine standartlarımız, PSA standartları gereği müşterimizin kapısından dezenfekte edip alıyoruz. Bütün işlemleri bittikten sonra da müşterimize teslimatını yapıyoruz.
Peki. Efendim Peugeot Baykaralar Servis Müdürü Ahmet Bey, Ahmet Dağdelen bizlerle birlikte ULAŞIMIN Paydaşları programında Radyo Trafik'te ortak yayındayız. Yavaş yavaş artık sonlara doğru da geliyoruz. Güzel bir sohbet oldu, güzel bir bilgilendirme oldu aslında.
Evet.
Sohbeti bir kenara bırakalım, bilgilendirmesi güzel oldu. Bugün kış bakımına değinmek istedik biz, malum havalar bunu getiriyor diye.
Evet.
Ahmet Bey yayının başında söylemişti, hani kış bakımında nelere dikkat edilir konusunu konuştuk ama yeni açanlar vardır, bir bilmek isteyenler vardır.
Evet.
Ben kendisinden bir kez daha rica edeyim. Kış bakımında nelere dikkat edilmeli ve kendimiz en azından bir kısmını yapabiliyorsak bunların hangilerini biz yapabiliriz?
Tabii ki. Evet.
Aracımızı kış girişinde mutlaka yapmamız gereken öncelikle akü kontrolü. Akünün değerlerini ölçmek. Daha sonrasında lastiklerin kontrolü, sileceklerin kontrolü, far ayarlarının kontrolü, antifrizleri kontrol etmemiz gerekiyor. Benim de nacizane tavsiyem, uzun yola her an çıkabilme ihtimalimize karşı aracımızda bir tane kışlık paket bulunmalı. İşte bunun içerisinde takviye kablosu olur, elektrik el feneri olur, işte reflektörler olur, işte küçük bir battaniye olur. Bu tabii ki tamamen arz ve talebe kullanıcılara kalmış bir şey ama benim nacizane tavsiyem budur.
Hatta bir zincir belki.
Evet, bir zincir. Lastik kontrolü mutlaka yapılmalı ve mutlaka 7 derecenin altında, sıcaklık 7 derece ve 5 derecenin altında özellikle kış lastiklerini tavsiye ediyoruz. Kar yağmasının çok önemi yoktur. Çünkü havalar soğuduğu zaman lastiklerin genleşmesi daha fazla olur. Kış lastikleri hemen genleşmediği için yere sağlam basar ve yol tutuşu daha güvenli olur.
Anladım.
Araç kullanıcılarının kendi imkanlarıyla ya da kendi gözlemleriyle yapabilecekleri, az önce siz de söylediğiniz cam sularının kontrol etmeli ama normal tavsiyem normal herhangi bir su koymamaları, antifrizli cam suyu kullanmaları, lastik dişlerini kendileri kontrol edebilirler ya da sileceklerinin düzgün silip silmediğini kendi gözlemleriyle kontrol edebilirler. Onun haricindekileri bence yetkili servislere, uzman teknisyenlere bırakmalılar.
Peki. Ahmet Bey çok teşekkür ederim. Sona doğru geldik. Eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım. Ondan sonra da noktaya koyalım yayını.
Ben size ve bütün grubunuza çok teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı verdiğiniz, insanlara ulaşabildiğimiz için. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Efendim biz teşekkür ederiz. ULAŞIMIN Paydaşları programında Peugeot Baykaralar Servis Müdürü Sayın Ahmet Dağdelen bizlerle birlikteydi. Dediğim gibi bilgilendirici bir yayın oldu, keyifli bir yayın oldu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Önümüzdeki hafta Cuma günü tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Sağ olun.